Merhabalar. Kimyanın Fatihi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gaz yasaları ve ideal gaz denklemini işleyeceğiz. O zaman detaylı konu anlatımımıza hemen başlayalım. İdeal gaz denklemi nedir arkadaşlar? Şimdi tanecikler arasında itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığı, çarpışmaların esnek kabul edildiği, çarpışmalardan dolayı enerji kaybının olmadığı ve taneciklerin öz hacminin sıfır kabul edildiği gazlara ideal gaz denir. Yani ideal gazı şöyle özetleyebiliriz. İtme çekme kuvvetleri yoktur diye düşünüyoruz. İşte öz hacimleri yoktur diye düşünüyoruz. Ve çarpışmaların esnek olmadığını kabul ediyoruz. Bunlara bak şimdi sıralayacağız tek tek. Bakın sıralayalım. Birinci olarak nedir arkadaşlar? İtme çekme yok. İkinci olarak esnek, çarpışmaları esnek kabul ediyoruz. Üçüncü olarak enerji kaybı yok. Dördüncü olarak öz hacmi nedir? Yok, yani sıfır diyebiliriz. Bunları biz ne diyoruz? İdeal gaz denir. Gazlarla ilgili hesaplamalarda ideal gaz denklemini kullanıyoruz. Yani gazlar deyince aklımıza ne geliyor? İdeal gaz denklemi geliyor. İdeal gaz denklemi gazlarla ilgili 4 değişken P, V, T ve N arasındaki ilişki veriyor. Yani basınç, hacim, sıcaklık ve mol sayısı arasındaki ilişkiyi veriyor. Ve ideal gaz denklemi nedir? P çarpı V eşittir N çarpı büyük R çarpı T. Bu nedir arkadaşlar? Bu ideal gaz denklemi budur işte. İdeal gaz denklemini şu şekilde kodlayabilirsiniz. Paran varsa ne rahat diye kodlayabiliriz. Ve başka da zaten gerek yok kodlamaya. Paran varsa ne rahat diye kodlarsak ideal gaz denklemini aklımızda kalacaktır. Burada basınç atmosfer cinsinden olmalı. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Hacim de litre cinsinden olmalı. Mol sayısı da mol cinsinden olmalı. R burada nedir? R burada 0,082 veya 22,4 bölü 273'tür. R burada nedir? İdeal gaz sabiti denir R'ye.
T sıcaklık. T burada sıcaklık olması yetmiyor. Mutlak sıcaklık yani Kelvin olması lazım. Hatta biz mutlak sıcaklığa ne deriz? Kelvin cinsinden sıcaklık deriz. Yani tüm dünyada kullanılan SI birim sisteminde kullandığımız sıcaklık birimi Kelvin'di. Yani temel büyüklüklerdendi ve SI birim sisteminde yani uluslararası birim sisteminde Kelvin kullanılıyor. Diğerleri geçmiyor. Bu yüzden mutlak sıcaklığı Kelvin cinsinden olması gerekiyor. R'de ne dedik? R'de ideal gazın nedir? Sabitidir. Sabittir ve bunun birimi de litre çarpı atmosfer bölü mol çarpı Kelvin. Burada K dediğimiz şey mutlak sıcaklık, yani şu Kelvin'dir. Ve burada R'nin değerini biz 0,082 veya 22,4 bölü 273 ile bulabiliyoruz demiştik. İdeal gaz denklemi kullanılırken değişkenlerin birimlerine özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten söyledik. Basıncın atmosfer cinsinden olduğunu, hacmin litre cinsinden olduğunu, mol sayısının mol cinsinden olduğunu ve T'nin yani mutlak sıcaklığın K yani Kelvin cinsinden olduğunu ve ideal gaz sabitinin litre atmosfer bölü mol Kelvin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir değişken uygun birimde verilmemişse de bunları çevireceğiz. Mesela basınç atmosfer cinsinden verilmemişse ne yapacağız? Atmosfere çevireceğiz. Hacim litre cinsinden verilmemişse ne yapacağız? Litreye çevireceğiz. Mol sayısı mol cinsinden verilmediyse mole çevireceğiz. Mutlak sıcaklık Kelvin, burada sıcaklık Kelvin cinsinden verilmediyse ne yapacağız? Kelvin cinsinden çevireceğiz. Kelvin cinsine çevireceğiz. R zaten değişmiyor. R ideal gaz sabiti zaten. O değişmez. 0 santigrat derece ve 1 atmosfer basınçta. Bu ne demektir? Bu 0 santigrat derece ve 1 atmosfer basınçta dediği normal koşullar altındadır. 1 mol ideal gaz 22,4 litre hacim kaplamaktadır. Yani 1 mol ideal gaz ne kadar hacim kaplıyormuş? 22,4 litre. Yani 224 bölü 10 litre hacim kaplıyor.
Bu değerler kullanılarak ideal gaz sabitini yani R'nin değerini ve birimini ne yapabilirim? Bulabilirim. İşte P ve nRT yani ideal gaz denklemimi yazarsam burada P yerine ne yazacaktım? Atmosfer yazacaktım. Yani bir atmosfer çarpı ne demiştik? İdeal gaz 1 mol ideal gaz ne kadar hacim kaplar demiştik? 22,14. O zaman buraya ne yazacağım? 22,14 litre eşittir. N ne olacak burada? N ne demiştik? 1 mol olacak demiştik. Çünkü 1 mol hesaplıyoruz. 1 mol üzerinden gidiyoruz. 1 mol burada 22,14 litre hacim kaplıyor. <clears throat> Bunu da 1 mol olarak N yerine yazdım. R zaten burada sabit, bunu bulmaya çalışıyorum. Çarpı T de ne olması gerekiyor? 0 santigrat derece olması gerekiyor. Fakat 0 santigrat derece ne demektir aynı zamanda? 0 santigrat dereceyi şöyle bulabiliriz. Kelvin eşittir santigrat derece artı 273 formülüyle bulabilirim. Burada Kelvin Celsius yerine ne yazacağım? 0 yazacağım. O zaman 0 artı 273'ten cevabımı 273 Kelvin olarak bulurum. Buraya da yani T yerine, yani T neydi? Mutlak sıcaklıktı. Mutlak sıcaklık yerine ne yazacağım? Bunu yazacağım. 273 Kelvin yazdım. Zaten artık işlemlerimi yaptığım zaman R'yi buradan 0,082 veya 22,14 bölü 273 olarak buluyorum. <clears throat> Bunu da zaten söylemiş. Doğada bulunan gazlar, şuradayız. Doğada bulunan gazlar gerçek gazlardır. Ancak gerçek gazlarla işlem yapmak ve özelliklerini hesaplamak oldukça zordur. Bu nedenle de gerçek gazların bazı özelliklerini ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. İhmal ettiğimiz için de ideal gaz kavramını ortaya attık. İdeal gazlarla yapılan işlemler sonucunda ne yapıyoruz? Hesaplanan sayısal değerleri gerçek gazlarla hesapladığımız değerlere nedir? Bakın ideal gazlarla hesapladığımız şey gerçek gazlarda da çok yakındır. Yani gerçek gazlara çok yakındır. Bu nedenle de gazların bazı özelliklerini hesaplamamız için ideal gaz denklemini kullanmış olduk. Gazlara ait 3 değişken verilip 4. değişken soruluyorsa ne yapacağız? İdeal gaz denklemini kullanacağız. Bu sayede ne yapacağız? Basıncı, hacmi, mutlak sıcaklığı bulabiliriz. Gaz yasaları ile devam ediyoruz. Basınç, hacim ilişkisi, Boyle-Mariotte yasası.
Boyle yasasına göre sabit sıcaklıkta belirli miktardaki gazın basıncı hacmi ile nedir? Ters orantılıdır. Ama nasıl? Sabit sıcaklık altında. Mol sayısı ve sıcaklığı sabit olan gazların basınç ve hacimleri arasındaki ilişki de bu formül ile bulunur. Bu formül nedir? P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2'dir. Bu kimin yasasıdır? Boyle'un, yani Boyle-Mariotte yasasıdır bu. Sabit sıcaklıkta belirli miktardaki gazın hacmini ne yaparsam, küçültürsem ne yapacakmışım? Sabit sıcaklıkta belirli miktarda gaz var. Hacmini küçültüyorum. Sabit sıcaklıkta ve gazın hacmini küçültürsem ne olur? Basınç artar. Gaz yoğunluğu ne olur? Artar. Çünkü yoğunluk ile, yani öz kütle ile hacim ters orantılıdır. Bunu fizikten bilmeniz gerekiyor. O yüzden hacim azaldığı için, küçültüldüğü için yoğunluk ne yaptı? Arttı. Birim hacimdeki tanecik sayısı neden artıyor? Çünkü basınç arttığı için tanecikler ne yapıyor? Birbirine daha çok ne yapıyor? Sıkışıyor, yani basınçtan dolayı sıkışıyorlar. Yan yana geliyorlar. Yani birim hacimdeki tanecik sayısı da bu sayede artmış oluyor. Ve birim yüzeye çarpan tanecik sayısı neden artıyor? Çünkü bunlar sıkıştıkları için birbirine çarpıp duruyorlar. Çarpıp durdukları için de tanecik sayısı artıyor. Neden? Yüzeye çarpan tanecik sayısı artıyor. Çarptıkları için. Taneciklerin kinetik enerjileri ve hızları değişmiyor çünkü sıcaklık sadece neye bağlıdır? Kinetik enerjiye bağlıdır. Peki mol sayısı ve sıcaklığı sabit olan gazların basınç hacim değişimi ile ilgili grafiklerini inceleyecek olursak. Burada basınç hacim grafiğinde bakın hacmim V iken basıncım 4P'ymiş. Hacmim 4V iken basıncım P'ymiş. Bu demek oluyor ki basınç ile hacim ters orantılıdır. Zaten bunun formülü vardı. P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 diye formülü vardı. Hatta şurada verdik, şimdi daha yeni anlattık. Burada da PV grafiği ile P grafiği. Burada basınç ile hacimin çarpımı ve basınç grafiğinde basınç ne kadar artarsa artsın bu değer ne olmuyor? Değişmiyor. Yani burada basınç artarsa bile ne olmuyor? Sabit kalıyor. Burada hacim artsa bile bu ne olmuyor? Değişmiyor. Sabit kalıyor. Şimdi bu tarafa bakıyoruz. Şu tarafa, sağ tarafa. İdeal bir gaz için P, V, N ve T değişkenleri arasındaki ilişkiler gaz yasaları ile açıklanıyor. Basınç ve hacim arasındaki ters orantıyı gösteren ifade ise P orantılıdır 1 bölü V. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. P 1 bölü alfa V de diyebilirim. Bu da aynı zaten. Bunlar birbirine nedir? Eşittir. Bak P 1 bölü alfa V'ye eşittir. Mol sayısı ve sıcaklığı sabit olan gazın PV çarpımı nedir? Sabittir. Bakın mol sayısı ve sıcaklığı sabitse eğer PV çarpımı da nedir? Sabittir. Bir soruda gazın bazı özelliklerinde değişiklik yapılırsa ve iki farklı durum karşılaştırılıyorsa çözüm için gaz yasalarını kullanırız. Sıcaklık hacim ilişkisi yani Charles yasası ile devam ediyoruz. Charles yasasına göre sabit basınçta belirli miktardaki gazın hacmi sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Yani sıcaklık ile hacim doğru orantılıdır diyor ama sabit basınçta olması da gerekiyor. Sabit basınçta değilse hacim ile sıcaklık doğru orantılı olmayabilir. Gazların sıcaklıkları ile hacimleri arasındaki ilişki sabit basınçlı kaplarda incelenebilir. Neden? Çünkü adı üstünde sabit basınçta ilerlemiş oluyoruz. Sabit basınçlı kap elastik balon örneğini verebiliriz veya serbest pistonlu kap diyebiliriz. Zaten serbest pistonlu kap ne demektir? Elastik balon demektir mesela. Sabit basınçlı bir kaptaki gazı ben eğer ısıtırsam hacmi ne olur? Artar. Çünkü sıcaklık ile hacim doğru orantılıdır. Doğru orantılı olduğu için eğer ben gazı ısıtırsam hacmi de artar. Kelvin cinsinden sıcaklıkla gazın hacmi doğrusal olarak değişir. Yani Kelvin cinsini kullanacağız yine. Burada hacim ile T'nin doğru orantılı olduğunu gösteren durumdur bu da. Mol sayısı ve basıncı sabit olan gazların hacimleri ve sıcaklıkları arasındaki ilişki de şu şekilde. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 formülünü bulabilirim. Sabit basınçlı kapta bulunan bir miktar gazın sıcaklığını ben eğer artırırsam, bak ne diyor? Sıcaklığını artırırsam diyor. Taneciklerin kinetik enerjileri ve hızları artar. Neden? Sıcaklık ile kinetik enerji ve hız doğru orantılı olduğu için sıcaklık arttığı zaman kinetik enerji ve hız da artar. Hacim artar. Neden? Sıcaklık ile hacim doğru orantılıdır. Neden? D eşittir M bölü V formülünde. Eğer sıcaklık artarsa hacim de artar demiştik. Gazın basıncı neden değişmiyor? Çünkü sabit basınçlı kap bu. Birim hacimdeki tanecik sayısı neden azalıyor? Çünkü bu sabit basınçlı bir kap. Sabit basınçlı bir kap olduğu için ne olmuyor? Azalıyor. Gaz yoğunluğu ne oluyor? Azalıyor. Neden azalıyor? Çünkü hacim artıyorsa yoğunluk yani öz kütle azalır. Bu yüzden gaz yoğunluğu da azalmış oldu.
Mol sayısı ve basıncı sabit olan gazların sıcaklık hacim değişimi ile ilgili grafik. Hacim sıcaklık grafiği fakat Kelvin cinsinden sıcaklık. Burada sıfırdan başlıyor. V1, V2, T1, T2 ile devam ediyor. Burada doğru orantılı bir şekilde artıyor. Hacim Celsius derece grafiği ise eksi 273 dereceden başlıyor. Doğru orantılı bir şekilde ilerliyor. Hangi soruda hangi gaz yasasının kullanılacağını soruda verilen değişkenlere göre belirlenir. Örneğin mol sayısı ve basıncın sabit olduğu bir soruda gerekli gaz denklemi şöyle bulunur. Birinci adım ideal gaz denklemini yazıyorum. P, V, N, R, T. İkinci adım soruda sabit olarak verilen ya da değişmemiş olan özellikler bu denklemden siliniyor. R burada sabit olduğu için onu da siliyorum. Üçüncü adım geriye kalan değişkenler bir tarafa toplanıyor. V bölü T burada sabit oluyor. Dördüncü adımda da eşitliğin karşısına aynı ifadeden yazılıyor. Yani V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Bu gaz denklemi kullanarak da soru çözülüyor. Bu nedir? Charles yasasıdır ve burada T ile doğru orantılıdır diyelim. Hacim mol sayısı ilişkisi yani Avogadro yasası. Burada Avogadro sayısı yasasına göre aynı şartlar altında yeni basınç ve sıcaklıkta gazların mol sayıları ile hacimleri doğru orantılıdır diyor. Gazların mol sayıları ile hacimleri arasındaki ilişkiyi sabit basınçlı kaplarda inceleyebiliriz diyor. Yani sabit basınçlı kap olacak yine. Sabit sıcaklık ve basınçta gazların mol sayıları hacimleri de doğru orantılıdır diyor ve V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 formülü bulmuş oluyor. İçinde bir miktar gaz bulunan pistonlu bir kaba aynı gazdan eklendiğinde ne olur? Hacmi artar. Birim hacimdeki tanecik sayısı ne olmaz? Değişmez. Gaz yoğunluğu ne olmaz? Değişmez. Çünkü sabit sıcaklıkta bu ve basınçta. Gaz yoğunluğu ne yapmaz? Değişmez. Çünkü neden değişmez? Çünkü sabit sıcaklıkta bu. Gaz basıncı değişmez. Neden değişmez? Çünkü sabit basınçta, sabit sıcaklıkta sıcaklık artmıyor, azalmıyor, sabit. Sadece gaz eklediğim için hacmi artıyor. Diğer şeyler değişmiyor. Sabit basınçlı kaba gaz eklendiğinde hacim artar. Mol sayısı ile hacim doğrusal olarak değişir. Yani mol sayısı ile hacim doğru orantılıdır demek istiyor burada. Normal koşullar altında bir atmosfer 0 santigrat derece demekti. Bütün gazların 1 molü 22,14 litre hacim kaplıyordu. Hatta bizim formülümüz var. N eşittir V bölü 22,4 diye formülümüz vardı.
Sabit sıcaklık ve basınçtaki gazların mol sayısı artırıldığındaki değişimler. Mol sayımı artarsa hacim de artar. Mol sayımı artarsa hacim artar. Doğrusal bir şekilde. PV ile mol sayısı yine nedir? Doğru orantılıdır. Doğru orantılı olduğu için N1 artarsa bu da artar, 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 artar. Genel gaz denklemi ile devam edelim madem. İdeal gaz denkleminde bir gaza ait sıcaklık, basınç, hacim ve mol sayısı olmak üzere 4 değişken yer alıyor. Bir gazın farklı iki durumu karşılaştırılırken ya da iki farklı gaz karşılaştırılırken genel gaz denklemini ben kullanılabilirim. İdeal gaz denklemindeki R sabitini ben çekersem R eşittir PV bölü NT eşitliğini elde ederim ve R sabit olduğundan dolayı aşağıdaki genel gaz denklemini aslında elde etmiş bulunuyorum. Burada formülüm nedir? P1 çarpı V1 bölü N1 çarpı T1 eşittir P2 çarpı V2 bölü N2 çarpı T2 formülünü elde etmiş oluyorum. Sabit olan değişkenleri ben silersem geriye kalan denklem ile çözümü yapmış olacağım ve örnek verecek olursam eşit moldeki gazların karşılaştırılmasını istiyorsa benden mol sayısı denklemden ne yapılır? Çıkarılır. Neden? Eşit moldeki gazların karşılaştırılmasını istediği için mol sayısını denklemden çıkaracağım. Yani buradan N1 ve N2'yi atıyorum. O zaman ne oluyor? P1 çarpı V1 bölü T1 eşittir P2 çarpı V2 bölü T2 formülünü elde etmiş oluyorum. Ve gaz yasaları iki nicelik sabit olduğunda kullanılır. Genel gaz denklemi ise sabit sayısı önemli olmadan ne yapılabilir? Kullanılabilir. İdeal gaz denkleminde tek değişken sabitken çizilen grafikler. Basınç, hacim grafiği, basınç ne cinsinden? Atmosfer cinsinden, hacim ne cinsinden? Litre cinsinden. Basınç ile sıcaklık doğru orantılı olduğundan dolayı burada basıncı büyük olan, şimdi bak bunları şöyle düşünecek olursak, şöyle bir çizgi çeksek, aynı şöyle yataydan mı çekelim? Şöyle yataydan mı çeksek, şöyle söyleyelim bunu. Yukarıda olan nedir? Daha büyüktür. T1 T2'den daha büyük. T2 de T3'ten daha büyük. Yani burada N sabit olduğundan dolayı T1 T2'den büyük, T2 de T3'ten büyüktür.
Mol sayıları aynı olan gazların farklı sıcaklıklardaki PV grafikleridir bu. Aynı sıcaklıkta farklı miktarlardaki gazların PV grafiklerine bakacak olursak, basınç atmosfer cinsinden, yine hacim litre cinsinden. Burada yukarıda olan yine daha büyüktür. N1 N2'den, N2 de N3'ten daha büyük olacak. Burada da basınç sabit. Burada N1 N2'den, N2 de N3'ten daha büyük. Burada yine aynı N1 N2'den, N2 de N3'ten daha büyük. Burada tam tersi, çünkü basınç ile hacim ters orantılıdır. Ters orantılıysa hacmi büyük olan nedir? Daha küçüktür. O zaman P1 en küçük, sonra P2, sonra P3'tür. O zaman bu da aynı zaten. Bu da Celsius dereceden, bu Kelvin cinsindendi. O zaman devam edelim. Burada basınç ile bu doğru orantılı olduğundan dolayı mol sayısı, o zaman N1 daha yakın, bakın basıncı daha büyük. O zaman N1 N2'den, N2 de N3'ten daha büyüktür. Bu da yine bu Kelvin cinsinden, bu da Celsius cinsinden. Celsius cinsinden olan da eksi 273'ten başlıyor. Kelvin cinsinden olan da ise 0 santigrat dereceden başlıyor. Başka bir farkı yok. Buraya geçelim. P ile V ters orantılıdır. Ters orantılı olduğu için V3 V2'den büyük, V2 de V1'den daha büyüktür. Bu da bu Kelvin, bu da Celsius dereceden. Bu eksi 273'ten başlayacak. O zaman bu da aynı şekilde nedir? V3, V2, V1. Devam edelim. Burada hacim var, burada mol var. Şimdi hacim ile sıcaklık nedir? Doğru orantılıdır. Doğru orantılı olduğundan dolayı ne yapacağım? T1 T2'den büyük, T2 de T3'ten büyük diyeceğim. Burada bakın P ile T nedir? Doğru orantılıdır. O zaman T1 T2'den daha büyük, T2 de T3'ten daha büyüktür. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Paran varsa ne rahat diye kodladığımız ideal gaz denkleminde R dışında sadece bir değişken sabit tutularak çizilen grafikler şöyle yorumlanır. Atmosfer, hacim. Örneğin yukarıdaki verilen hacim basınç grafiğinde aynı sıcaklıkta farklı miktarlarda helyum gazına ait 3 farklı eğri bulunuyor. Burada basınç, burada R ve T'yi atarsam, çünkü burada sıcaklık sabitmiş. O zaman P ve N ile nedir? Doğru orantılıdır. Yani P ve N ile doğru orantılıdır. Her bir eğri farklı moldeki bir gaz örneğini temsil eder. Hangisinin mol sayısının daha büyük olduğunu anlamak için de hacim değeri sabit tutulacak. Sabit tuttuğum zaman bu amaçla da grafikte herhangi bir hacim değerinden yukarı bir doğru çizilir. Şöyle bir yukarı doğru bir şey çizdim. Hangisi daha yukarıda? P1. Sonra P2, sonra P3. O zaman P1 P2'den, P2 de P3'ten büyük diyeceğim.
Ardından grafikleri kestikleri noktalardan eğrilerin basınç değerlerini belirleyeceğim ve basınç ile mol sayısı doğru orantılı olduğundan dolayı da basınç sıralaması da yaptığım zaman mol sayılarının sıralaması da bulunmuş oluyor. Yani P1 P2'den büyük, P2'de de P3'ten büyük olmuş oluyor. N1 N2'den, N2 de N3'ten büyük olmuş oluyor. Evet. Kanalımıza yani Kimyanın Fatihi kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşırsanız mutlu oluruz. Bu sayede daha çok kişiye ulaşabiliriz. Bu sayede daha kaliteli videolar çekebiliriz. Daha sık ve daha kaliteli videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tabi yorumlar kısmından da önerilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.